Bugün kendini beğenmeyenlerle beraber yeni bir yol sohbeti. Aslında yol sohbeti değil bugünkü. En son çıktığımız iftarın şeyi, ne derler? Yorumu. Son bölümü. Şu an karanlıktasın yalnız. Çekinmene <laughs> gerek yok. Yalnız bir şey söyleyeyim. Kadraja bakmıyorsun. Farkında mısın? Ha bir şey söyleyeceğim. Bir baksana, görünmüyorsun orada.
Ya kendim beğenmedim bugün.
Tamam bak, seni karanlıkta bıraktım. Görünmüyorsun zaten. Kendini saklıyor şu an kadrajdan ya. <laughs> Senin de öyle bir huyun var. Bir kendini beğenmedin, konuşmuyorsun. Farkında mısın? Sesi bile çıkmıyor. Cevap yok hiç. Bir nude ver oradan, bir ses ver bari.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs>
Nasılydı?
Güzel bir iftardan çıktık. Farklı bir yeri denedik.
Papuli, değil mi?
Evet, Papuli Köyevi.
Papuli Köyevi.
Karamürsel'de bulunuyor. Çok güzel. Değişik bir ambiyansı var.
Evet.
Aslında çok mütevazi bir yer. Çok şık. Uzun sürelerdir yani silsilevi olarak gelen bir ailenin kendi köy evleriymiş.
Yok ya, hakikaten görünmüyorsun bak. Sadece ben şu an şey olarak görünüyorum. Hani sadece içeride ışık olsun diye açtım.
Yani kendi köy evleriymiş. Kendileri orada büyümüşler. Ve daha sonra burayı bizlere misafir olalım diye açmışlar. İyi ki de açmışlar.
Dış ses gibi konuşuyor şu an. Farkında mısınız? Bayağı karanlık ortamda dış ses olarak konuşuyor. Yok ama gerçekten güzeldi. Ben de beğendim.
Evet, lezzetliydi, keyifliydi.
Bu arada şeyin videonun içerisinde hadi reklam yapayım.
Çok temizdi.
Şimdi Opet'i gördüm. Varsa bir şey yapalım. Yakıt alalım oradan da. Mobil ödemeyle. O da bir şey olsun bize. Şuradan girelim. Tabii şu
<laughs> Motorlu arkadaşımız.
garip motorlu şey yanımdan uzaklaşırsa.
<laughs> Bu da sanırım benzin olacak, bir şey olacak nasıl? Genç delikanlılar.
Evet, sevdiğimiz bir yer. Opet. Soruyoruz bakalım. Mobil ödeme var mıymış? Mobil ödeme çok kolay. Hadi hakikaten ya, böyle şey reklam gibi olsun. Mobil ödemeyi ben gerçekten seviyorum. O konuda gayet rahat, en azından güvenli yakıt alabiliyorsunuz o konuda. Hiçbir sıkıntısı yok. Kolay gelsin. Mobil ödeme var mıydı? Yok. Mobil ödeme, Yapı Kredi. Tamam, 150 liralık rica edeyim.
Mobil ödemede en azından 150 mobil ödeme.
150 mobil ödeme.
Yakıtı yanlış alabilme ihtimaliniz yok. O konuda çok iyi. Plakayı tanımladığınız için otomatik olarak alıyor. Çok fazla yemek yedim, ondan konuşamıyorum. Plakayı otomatik tanımladığınız için yanlış yakıt alabilme ihtimaliniz de yok. Artı olarak uygulamadan çok rahat bir şekilde araçtan inmeden şu an bakıyorum. Başlayacak birazdan.
Onları da göster istersen.
Göstereceğim. Ben Worth Mobil uygulamasını kullanıyorum. Şu an başlayınca ben de başlatacağım buradan. Evet, bakın ilk uyarımız geldi. Şimdi şu şekilde dolumunuz gerçekleşiyor diye. Araçta ödeme ile beraber dolum bilgisini görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi dolumumuz devam edecek. Birazdan bittiğinde bize uyarı verecek. Sen tamam, seni şöyle gene kadraj dışı bırakıyorum. <laughs> Bu konuşmuyorsun da ya. O da çok ilginç.
Ama bu konuda çok bir bilgim yok.
Hayır hayır, normalde diyorum videoda olmak istemediğinde tamam seni kadraj dışı bırakıyorum ama en azından
<laughs> Yorum yap.
evet, şimdi şurada dolum gerçekleşti, ödeme sayfası gelecek. Bakın şöyle ödeme sayfası geliyor. Ödeme yap diyoruz. Kartımızı seçiyoruz. Onayla diyoruz. Ve işte bu kadar. Ödeme işlemimiz bitti. Evet. Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Arabadan inmeden güvenli bir şekilde doğru yakıt alarak çok rahat bir şekilde yolumuza devam edebiliyoruz. İşte kart yanımda değil. Cüzdanı evde unuttum. Tabii cüzdanı evde unutmayın hiçbir zaman. Bu çok büyük bir handikap. Dur bakayım şöyle açınca görünüyor musun? İyi, görünmüyorsun. Seni görünmeden devam edeyim ben. Evet, mobil ödemeyi de yaptık. Arada böyle şey gibi oldu. Reklam kamu spotu gibi oldu. Arada dizi izlersin de ufak bir reklam girer ya, onun gibi oldu. Ama bunlar hayatı kolaylaştıran şeyler.
Evet.
Gayet keyifli şeyler. İlla arabada olmanıza da gerek yok. Biz bazen bunu ben yanımda olmasam da eşim bana haber veriyor. Diyor ki ben hani yakıt alacağım. Yönlendirmeleri yapar mısın diyor. İstasyona gittiğinde ben yanında olmasam da uzaktan depoyu gene güvenli bir şekilde doldurabiliyoruz. Plaka tanımlaması yaptığımız için çok rahat bir şekilde doğru yakıtı almış oluyor.
Evet.
Yani şimdi aracımız bizim benzinli. Bu benzinli araca dizel verebilme ihtimali yok çünkü pompa tanımlamıyor.
Evet, küçük bir Opet reklamıydı. Fışt, şöyle geçelim reklamdan. Şimdi Papuli güzeldi.
Evet.
Biz uzun süredir takip ediyorduk. Güzel bir köy evi. Şık böyle eski gerçekten hani neredeyse bir asırlık bir tarihinden bahsettiler. Gayet güzeldi. Lezzetlerini de ben beğendim.
Evet. Arzu Hanım çok güzel bir şekilde açıklama yaptı aslında.
Evet. Aynen öyle.
Kısaca geçmek gerekirse sigarasız alanları mevcut. Sigaralı alanları da mevcut. Odalarda içilmiyor ahşap olduğundan dolayı. Çok kalabalık olmaması tercih şu şekilde. Çünkü her yer ahşap olduğu için yukarıdaki odalarda yani hoplama zıplama vesaire zamanlarında çok fazla ses geleceğinden dolayı çok kalabalık, hani böyle çocuklu ailelerin evet çok rahat sanırım edemeyeceği bir yerdir.
Tercih etmemişler. Evet.
Ama arkadaş ortamıyla, aile ortamıyla gidildiği zaman da üst katlarda özellikle kendi aralarında çok rahat zaman geçirebilecekleri şık ve inanılmaz temiz.
Evet.
Üst kattaki odaları misafirler olduğu için biz size gösteremedik ama üst kattaki odalar gerçekten tertemiz, pırıl pırıl, böyle kar gibi bembeyaz çarşafları var. Çok temiz olduğunu düşünüyoruz. Tavsiye ederiz.
Alttaki oda çok güzeldi.
Yani alttaki oda çok güzeldi ama birazcık küçük, evet.
Biraz küçük, evet. Hani çocukla kalamazsınız. Zaten aşağıda köy evi.
Ama adı üzerinde köy evi zaten.
Şimdi alt katta tabii.
Yani muhteşem bir konfor beklemeyin.
Yok, konfor konusunda güzeldir ama tabii ki de doğal olarak biraz eski ama çok şık. Şimdi alt katta 4 oda vardı.
Evet.
4 odanın içinde birer tane küçük tuvalet banyosu var.
Evet.
Üst katta 4 tane oda var. 2 tanesinde birer yatak ilaveli çocuklarınızla kalabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yalnız onların banyoları, tuvalet banyoları odanın kendi içinde değil, odanın dışında ama odaya ait.
Odanın dışında. Evet. Bireysel banyoları var.
Bireysel tuvalet banyo var ama oda hacminin dışında tasarlanmış.
Evet.
Yani normal olması gereken bir köy evi, öyle söyleyelim. Gayet şık, güzel, nezih bir yer.
Yani tam bir köy evi.
Evet, ben lezzetlerine gerçekten bayıldım.
<laughs> Ve yukarı çıkarken çektin mi bilmiyorum ama ayakkabılar evet aşağıda hijyen gereği.
Çektim çektim. Ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz. Çok çok şık bir şey ya.
Yani yukarı normal evimizde nasıl ayakkabılarımızla evimize girmiyorsak o şekilde düşünülmüş. Çok da güzel bence, ince bir düşünce.
Bence de bence de.
Çok hoş.
Gayet şık olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Yani o köy havasını, köy evi havasını yaşatmışlar diye düşünüyorum.
Aynen, ben de katılıyorum. Yani lezzetleri güzeldi.
Evet. Şimdi Ramazan menülerine geleyim. Beyaz menü, köfte menü, kırmızı menü ve bakliyat menü olarak ayırmışlar.
Ve bakliyat.
Çok da güzel olmuş. Beyaz menüde mercimek veya domates çorba, <clears throat> ara sıcak, paçanga böreği, mevsim salata, ana yemek tavuk pirzola, tavuk bonfile, meşrubat, tatlılardan da fırın sütlaç ya da baklava.
Baklava.
Yani çorbalar güzeldi. Biz bir mercimek aldık, bir domates aldık. Gayet güzeldi.
Denemek için. İkisi de çok lezzetliydi.
Yani ev yapımı belli.
Ve hepsi sıcak geldi.
Gayet lezzetli. Evet.
Çok başarılı.
Paçanga çok büyüktü.
Paçanga evet kocamandı, çok büyüktü.
Yani dolu doluydu. Lezzetliydi de.
Çıtır çıtırdı. İçi gayet lezzetliydi dediğin gibi.
Evet. Biz ilave olarak sarmayı çok sevdiğimiz için sarma istedik.
Evet. Kara lahana sarması etli.
Karalahana sarmasıydı. O da çok başarılıydı.
Denemek istedik. Gerçekten çok başarılıydı. Porsiyonları da gayet doyurucu.
Evet.
Hatta bitiremedik bile diyebiliriz. Özellikle ev baklavası muhteşem.
Şahaneydi.
Gerçekten bir ev baklavası. Bayram baklavası yani öyle söyleyebilirim.
Evet. Gerçekten ev baklavası ya.
Evet.
Yani o şeyi hissediyorsunuz. Hani evde yapıldığı hissini alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama muhtemelen şöyledir. Şimdi gittiğimiz yer evet hakikaten hala yaşam olarak köy yeri. Gayet güzel. Muhtemelen de tabii tabii rahat.
Ama gidişi çok rahat. Yani bir köy yolundan geçmiyorsunuz.
Kocaeli Kocaeli merkezden 50 dakikada varabiliyorsunuz.
Evet köy yolu ama evet.
Biz Başiskele'den 40 dakikada vardık.
Evet.
Yani avantaj şu işte böyle köy evi tarzında yerlerin köy yerleşim yerinde olanların en büyük avantajı köy halkından çalışanların orada oluyor olabilmesi. O çok büyük bence bir avantaj.
Evet. Kibarlar, nazikler, sessiz, sakin, hoş bir yer.
Evet, çok güzel, sessiz, sakin, güzel bir ortam.
Şöyle bir ayrıntı da var, onu da belirtmek istiyorum. Mescitleri de var.
Hmm, evet.
Hanımlar mescitlerini de kullanabilirler. Beyler de tabii ki. Çok güzel bir ayrıntı. Güzel, şık, ince düşünülmüş bir detay.
Evet.
Herkes çok rahatlıkla bahçede de oturabilir, içeri alanda da oturabilir.
Yani konaklamaya da gelinebilir, sadece yemek yemeye de gelinebilir.
Evet.
Kahvaltısı güzel olduğu söyleniyor.
Kahvaltısının güzel olduğunu düşünüyorum. Yöresel lezzetleri var çünkü.
Bir türlü deneyemedik. Onu da nasip olursa bayramdan sonra bir ara bir orayı da deneyimlemiş olalım kahvaltıda.
Evet. Bayramdan sonra inşallah. Hem daha böyle cıvıl cıvıl bir gündüz vakti görmüş oluruz.
Tabii gayet gayet şık. Yani bizim için en azından lezzet anlamında biz bir yer daha kazandık diye düşünüyoruz.
Evet.
Ki yakın birkaç gün içinde tekrar geliriz herhalde biz.
Evet.
Biz öyle bir yeri
Dostlarımızla birlikte bir kez daha gelmeyi düşünüyoruz.
Evet, biz öyle bir yeri beğendik mi öyle bir kereyle bırakmıyoruz ve o bir hafta içerisinde bir daha bir gelmemiz lazım.
<laughs>
Şundan dolayı biz burayı çok beğendik. Acaba doğru mu beğendik, yanlış mı beğendik? O ikinciyi bir hemen yapmamız lazım.
Evet.
Yani gerçekten evet şaka bir yana güzeldi. Ben beğendim.
Evet.
Yani kalma konusu yazın olur. Kışın bana göre çok konaklanamaz gibi geliyor.
Ya bizim için çok uygun değil.
Soğuk olur diye. Yani evet bizim için.
Evet. Ama normalde gelinebilir.
Yazın daha keyifli diye düşünüyorum. Çünkü odalar gerçekten ufak. Hani sadece uyuma anlamında tercih.
Yani biz tercihen banyonun dışarıda olmasını çok tercih etmeyiz.
Ben de etmem.
Bir kişisel olarak bu bir görüş tabii ki.
Ben de etmem.
Ama tercih edebilenler, da rahat edebilenler için de gayet güzel, hoş bir yer.
Yani odada vakit geçirilmeyecekse, bahçe kullanımı çok olacaksa evet gelinebilir.
Evet, evet.
Kalınabilir.
Özellikle güzel havalarda bahçesinin çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Gayet şık ve nezih bir yer. Lezzetleri çok güzel. Mutlaka bir deneyin deriz. Biz beğendik.
Beğendik. Tavsiye ediyoruz.
Evet, yani tavsiye edilecek yerlerin içerisinde bir yer. Çok da uzak değil. Yani gerçekten hani İzmit merkezden çok rahatlıkla işte 40-50 dakikada gelinebilecek. Ya İstanbul'dan da en fazla sürüp sürüce 1,5 saattir. Hani bilemediniz 1 saat 45 dakikadır diye düşüyor.
Yani bir hafta sonu yolunuz düşerse denenebilir.
Evet, bence de. Çünkü bu tarz yerler sonuçta işletme olduğu için destek olunması gerekiyor diye düşünüyorum. Her şey tabii öyle her seferinde dört dörtlük otellerde değil. Böyle butik otellerde gayet bence başarılı.
Evet. Kazandırılmalı.
Ve gerçekten ben mutfağını beğendim. Mutfağı güzel. Bir yerin mutfağı güzelse orada kalınır.
Evet.
Ben ondan yanayım.
Temizliği de çok önemli. Çok temiz ve lezzetli olduğunu düşünüyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Evet. Aynen öyle. Biz yavaştan ışıklarımızı kapatıyoruz. Kapatamadık.
<laughs>
Kapanışı yapamadım. Işıklarımızı kapatıyoruz. Videoyu da kapatıyoruz. Burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda bildirimleri de açın lütfen. Bay bay.